Same this. This is okay.
Ee, vakum ağzı besleme ağzına olan mesafesi her iki tarafta da aynı olmalı diyor.
beş altı milimetre olacak. Bu gidiyor tabii.
Ama şey çekeyim de şey yapmasın.
Elle açacak onu şimdi.
Metre var mı? dört milim, dört milim.
Bura, burası sıfır. Murat Bey.
Otomatikte değişebilir Murat Bey.
Okay?
But uh, one side is now touch to mouth, the other side is a little four millimeter right now.
You don't have air now. Open your hand.
Ha, we have no air right now.
You don't have air.
Şu anda panelde hava olmadığı için öyle gözüküyor diyor.
When you have air,
Hava olmadığı için öyle gözüküyor. Otomatikte değil öyle. Otomatikte öyle değil diyor.
Olması gereken bu.
Olması gereken bu. Yani bu değil de. Şu anda hava yok diyor. Bunların ikisinin çalışma esnasında burayla mesafeyle ötekinin mesafesi aynı olmalı.
no, if one is five, one is six, seven, six, no.
It's not important.
But if one, one centimeter, one is not, it's different, okay?
Yani biri beş milim, biri altı yedi milim o kadar fark etmez diyor. Ama biri beş milim boşluk, ötekisi bir santim, bir buçuk santimse bu problem diyor. O hani oynayabilir diyor arada. Okey.
So you for put near, the, if it's the, the cup is far, when it's closed, when it's closed, the cup is far, you use this.
Yes. Ha.
Open here, open here, you move and see or go near or far.
Okey. Ee, vantuz ağzının, vantuz ağzının besleme ağzına yaklaşmak ya da uzaklaştırmak için ayar yapacağımız yer burası. Besleme ağzını yaklaştırmak ya da uzaklaştırmak için buradan açıyoruz. Burada ve burada. Yani bu kolu cıvatalarını gevşetiyor. Şu kontra muhtemelen.
Buna e, ayar yaptı mı burada bugün veya daha önceden?
Yapmadı. Yapmadı. Uh, you didn't do any adjustments right now for this uh, for three days. You didn't make anything for this adjustment. You didn't do.
Normally, if not break nothing, mechanically, not move.
Ee, eğer herhangi bir kırılma, bir değiştirme olmazsa burası ayar isteyen bir yer, yer değil diyor.
Okey. Hangi durumda demek diyecektim, o sorunun cevabı oldu.
Değiştirmeden önce bu ayarı ölçeriz.
If only if you, if you break, you break this, You make this.
Aradaki ona göre. Aynen. Yes.
So you must change this piece.
Yes.
Or you make maintenance to the back here, to the cap, no?
Yes.
And you remove the cap, change after four seconds you come here. Normally do the technique when come.
Okay.
It's difficult for you, this setting.
Ee, tabii bu şimdi bu ne zaman olabilir diyor. Ola da bu kolu kırılırsa diyor mesela ya da bu bantı yaparsanız diyor. Öyle durumda mecbur burayı sökeceğiniz için dağıtacağınız için ya ayarlarken buradan ayarlamanız lazım diyor mesafeyi diyor. Normal şartlarda burası ayar gerektiren bir yer değil. Ama bu, bu iş yapmak da zor bir iştir diyor. Hani.